Adamın evini, iş yerini, her yeri aramışlar. Onun böyle birkaç adamını da hırpalamışlar. Ne bilgisayar var ne de bellek. O yüzden herkes kızın peşinde. Yani abartmak gibi olmasın ama yeraltı dünyasında herkes kızı arıyor. Bu yüzden fikrimi değiştirdim. Kızdan uzak dur. Senin gibi adamı kaybetmek istemem.
Ya nasıl uzak durayım? Kızın kimsesi yok. Bir de her şey benim yüzümden oldu.
Sorumluluk hissetme. Yani sen olmasaydın da başka bir tetikçi halledecekti işi.
Allah razı olsun, içimi çok rahatlattın ya.
Yani şimdi bu kızın babasının işlerinden haberi yok muymuş?
Bilmediğini söylüyor.
Öyle söylüyor da doğru mu sence?
Doğru söylüyor.
Hı.
Söylemiyor da olabilir, bilmiyorum.
Yani eğer bu kızdan uzak durmayacaksan da bir an önce ağzından laf al.
Ya ağzını aradım diyorum sana. Ama ne diyeyim, açık açık gidip baban... Baban organ için insan öldürüyordu. Kanıtları da depolamış. Mafya da peşindeymiş mi diyeyim? Ne diyeyim? Diyemem ben böyle bir şey.
Niye?
Ya yuh ya, bir de niye diye mi soruyorsun? Sana anlatsam da sen anlamazsın zaten.
Bir dakika bir dakika ya. Sen bu kızı nereden tanıyorsun?
Dur, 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 dur. Cenabetlikte bir dünya markası. Bak şimdi olaya bak. Kızla babasını öldürmeden önce tanışıyor. Tesadüfen. Sonra aynı gece gidip babasını öldürüyor. Aa!
De.
Aa!
Lan bu kız o kız mı hani senin yüzünü güldüren? Ha?
Sana anlattı mı?
Evet.
Çok kırıldım. Yani ruhum incindi resmen. Hani en yakın arkadaşım bendim?
Ulan ben olmasam siz ne yapacaksınız lan? Ha? Nasıl eğleneceksiniz lan siz ben olmasam?
Hakikaten lan renk katıyorsun. Rengarenksin maşallah.
Gidiyorum ben.